Evet, merhabalar sevgili öğrenciler, değerli veliler. Bugün tercih dönemi başladı artık LGS'de yeni bir heyecan, sınav kadar heyecanlı bir dönem bazı velilerimiz için ki özellikle kritik puanda kalan öğrenciler için gerçekten çok önemli bir dönem. Biz de bu dönemle alakalı fikirlerimizi ve tecrübelerimizi paylaşmak için bu videoyu çekelim dedik. Aynı zamanda sorunuz olursa, yani videoda aklınızdaki soruya cevap bulamazsanız yorumlar kısmına yazarsanız oradan da tekrar bir video çekeriz. Şimdi öncelikle tercihleri biz kendimiz yapabiliriz. İstersek e-okul üzerinden yapabiliyoruz veya herhangi bir ortaokul müdürlüğüne gidip de tercihler için danışmanlık alabiliriz ki benim aslında fikrim ikincisi, yani tercihleri bir bilen hocadan mutlaka fikrini alarak yardım almanız. Bu okulunuzdaki bir sınıf öğretmeni olabilir, herhangi bir öğretmen tanıdığınız olabilir, bu konuyla alakalı tecrübesi olan, bir fikir sahibi olan veya kursa gidiyorsunuz, kurstaki bir hocadan da bu konuda fikir alabilirsiniz ama bilen birisine danışın. Çünkü tercih dönemi çok önemli bir süreç. Yani yanlış bir tercih yapılırsa çocuğun 4 sene, önündeki 4 sene çöpe gitmiş olabilir açıkçası. Bu da istemediğimiz bu durum. Çocuk istemediği bir okula gidebilir. Yeteneği olmayan bir okula gidebilir. Ya bu aralar bu tercih döneminde özellikle herkesin bir fikri vardır. Ne yazık ki çok sıkıntı bir süreç. Yani biz bunu süreci öğrenciyken de yaşadık. Hala da yaşıyoruz. Yani işte herkesin bu işte şu okula gitmesin, bu okul çok iyi, işte şu okula gitsin iş imkanı çok iyi falan çok fikri olur. Ama burada önemli olan şu: bilen bir insana danışmanız. Yani bir öğretmene danışın, bir sınıf rehber hocasına danışın ve aynı zamanda öğrencinize, en önemlisi çocuğunuza danışın. Çocuk ne istiyor? Yani çocuğun yeteneği ne? Yani istemesinden ziyade yeteneği kendi çocuğunuz biliyorsunuz. O yüzden kesinlikle bir hocadan fikir sahibi almak, yani fikir almak çok önemli tercih döneminde. Ben bunu tavsiye ediyorum. Daha sonra zaten tercih yaptıktan sonra onaylatmak için herhangi bir ortaokul müdürlüğüne gitmek zorundasınız. Herhangi bir ortaokul müdürlüğü diyorum bakın. Burada bu da çok soru geliyor. Örneğin şu an için tercih döneminde işte düğün, cenaze ya da tatil planı yapan insanlar var ve zorunlu bir sebeple il dışına çıkacak ya da bunlar için de bir sorun yok. Tercih dönemi boyunca onaylatmak için ise tercih yapmak için herhangi bir ortaokul müdürlüğüne gitmeniz yeterli. İlla okuduğunuz okula gitmek zorunda değilsiniz. Onaylatmak şu: tercih yaptınız diyelim. Tercih yapıldıktan sonra onay bekliyor yazısı yazıyor. Bunu onaylatmanız gerekiyor. O yüzden ortaokul müdürlüğüne gidip bunu onayını almanız gerekiyor. Diyeceksiniz hocam biz tercihimizi yaptık, onaylatmak istiyoruz. Ondan onaylayıp işte kaşeli imzalı bir fotokopi kağıdı veriyor. Orada okulların tercih ismi, tercih sırası yazıyor. Ondan sonrasında size artık tercihiniz tamamlanmış oluyor. Zaten onaylandı yazıyor. Bu süreç içerisinde 14 Temmuz ile 24 Temmuz arasında Eğer onaylatma yapmadıysanız ve bugün mesela tercihler yaptınız, 5 okul 6 okul yazdınız ve bir okul hakkında bir soru işareti oldu. Okulu çıkartmak istiyorsunuz listeden. Onaylatma yapmadığınız sürece tercih sırasında tercihlerdeki okullarda değiştirme yapabilirsiniz. Onaylatma yaptıktan sonrası sorun bu. O yüzden yani 24'üne kadar burada bir serbest. Bazı veliler de bu konuda soru sordu. İşte biz tercih yaptık ama değiştirmek istiyoruz. Onaylatmadığınız sürece değişiklik yapabilirsiniz. Bir de <clears throat> şimdi aklıma gelmiş onu söyleyeceğim. Hatta biraz önce bir veliyle telefonla görüştüm. Güvenlik kodu meselesi. Şimdi ilk başta ilk kez ekrana gireceğiniz zaman size bir güvenlik kodu sormuyor. Giriyorsunuz. Daha sonra orada ekranda bir güvenlik kodu açılıyor. Güvenlik kodunu mutlaka bir yere not alın. Çünkü ilk girdiğinizde sormuyor ama ondan sonraki tercih yaptınız diyelim. Yaptıktan sonra girişlerde değiştirmek için güvenlik koduna ihtiyacınız olacak. Güvenlik kodunu mutlaka bir yere kaydolun. Kaybolsa ne olacak? Kaybolsa dünyanın sonu değil. Bağlı olduğunuz ortaokul müdürlüğüne gidip yine güvenlik kodunu alabilirsiniz ama uğraş, yani yazın sıcağında bununla uğraşmamak için güvenlik kodunu mutlaka bir yere kaydetmenizi tavsiye ediyorum. Peki şimdi biz bu tercih yerleştirmelerde bir merkezi yerleştirme bir de yerel yerleştirme denilen bir şey var. Bazılarının aklını karıştıran merkezi yerleştirme nedir? Merkezi yerleştirme LGS puanıyla olan yerleştirmedir. Puanımız yüksek <clears throat> ya da yüksek değil, normal, yani düşük olan da bu yerleştirmeyi yapabilir. Nitelikli dediğimiz okullar, Anadolu liselerine, Fen liselerine, Sosyal bilimler liselerine, İmam Hatip liselerine, proje meslek liselerine, bu tarz okullara puanla gidilen sisteme merkezi sistem deniyor. Merkezi puanla yerleştirme deniyor açıkçası. Merkezi puanla yerleştirmede 10 tane okul seçme hakkınız var. İsterseniz bir tane seçin, isterseniz 10 tane seçin, isterseniz 5 tane seçin. Sıkıntı yok. Herhangi bir ilde de tercih yapabilirsiniz. Ankara'da okuyorsanız Antalya'yı tercih edebilirsiniz. İzmir'i tercih edebilirsiniz. Başka ilçeleri tercih edebilirsiniz. Merkezi yerleştirmede puanınız yüksekse artık sizin için bir ikamet sınırı yok. Ve burada da yazılı notlarınıza falan bakılmayacak. Yani OBP diyoruz biz bunu. Ortaokul başarı puanı 6, 7 ve 8'in yıl sonu puanlarının, yani karnede aldıkları notlar var ya, bu notların toplamını 3'e bölüyorlar ve 100 üzerinden bir puan çıkıyor ortaya. Biz buna OBP diyoruz. 5. sınıf dahil değil bu ara. 6, 7, 8 sadece. LGS'de, yani merkezi yerleştirmede kesinlikle bu OBP'nin önemi yok, tamam mı? Orada sadece LGS puanına bakılacak, o kadar. Şimdi okullar kendi puanlarını belirlemiyor bu ara. Hani biz neye göre tercih yapacağız? Yüzdelik dilime göre mi? Evet, yüzdelik dilime göre tercih yapabilirsiniz. Puana göre de tercih yapabilirsiniz. Ama genelde yüzdelik dilime göre tercih yapmak daha sağlıklı. Bu ara İki tane yüzdelik dilim var sizin sonuçlarınızda. Bir il yüzdelik dilim, bir de işte Türkiye geneli olan. Burada şu var, yani bazı görüşler var. Neye göre bakacağız diye. Eğer ki büyük şehirde yaşıyorsanız burada Türkiye geneli yüzdelik dilime bakmanız daha sağlıklı olacak. İl yüzdelik dilime bakmak küçük şehirlerde daha sağlıklı açıkçası, ama bu tabii ki bir görüş. O yüzden biz hani burada Türkiye geneli, il yüzdelik geneli ikisini de baz alarak bir yerleştirme, bir tercih sırası oluşturabilirsiniz açıkçası. Peki okullar dediğimiz gibi biraz önce öyle bir soru gelmişti daha öncesinde. Okullar puanlarını neye göre belirliyor? Mesela geçen sene 420 ile alan bir okul bu sene kaçta alacak? Biz 2025'in taban puanlarını bilmiyoruz ki, 2024'ü biliyoruz gibi sorular var. Şimdi 2025'in taban puanı şu an çıkmayacak. Taban puan dediğimiz olay şu. Örneğin bir okul, A işte Anadolu Lisesi, bu okul 2024'te 420 ile aldı. Ne demek 420 ile aldı biliyor musunuz? Ben 200 öğrenci alacağım. 200 öğrenci bana 1000 öğrenci başvuruyor. Bu 1000 öğrenciyi en yüksek puan alınacak şekilde yukarıdan aşağı doğru sıralıyorum. Ve bu sıralamada benim en son aldığım 200. öğrencinin puanı neyse benim taban puanım odur. Yani 2025 taban puanla okul belirlemeyecek. Sizin yaptığınız tercihler sonucunda belli olacak. Biz neye göre tercih yapacağız? 2024'ü baz alacağız. Ama kesin o mu olacak? Hayır. O sadece bize fikir verecek. Tercih dediğimiz şey zaten bu. O yüzden yüzdelik dilimler burada çok fazla sıralama olmaz. Yüzdelik dilim dediğimiz şey sıralamadır aslında. Yani %7'de olan bir öğrenci 100 kişiden 7. olmuştur. O mantıkta bakarak bir sıralama, bir yerleştirme yapacağız. Yüzdelik dilimler çok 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 da oynamıyor açıkçası. Yani özellikle işte %1, %2, %3 kısımlarında, yani alt kısımlarda çok fazla oynamaz. Yukarı kısımlarda 1-2 puan bazen oynama olabilir ama tercih yaparken de ona göre yapın zaten. Mesela %5'lik bir dilimdesiniz. %5'lik dilimde %2'lik dilimden başlayarak yazabilirsiniz. Sonra %5'i yani kendi diliminizi ortaya koyun ve kendi diliminizle bitirmeyin. Tavsiyem şu: kendi diliminizden sonra gelen düşükteki okulları da yazın. Garanti olsun diye tabii ki. Ama ne olursa olsun bu sözümüzü unutmayın. Özellikle öğrencilere söylüyorum. Okumak istemediğiniz hiçbir okulu tercih listenize yazmayın. Kesinlikle. Orada yazdığınız her okulda şöyle bakın. Ya bu okul gelse ben bu okulda okur muyum? Bu okul gelse bu okulda mutlu olur muyum? Hep mantığınız bu olsun. O yüzden boş tercih de yapmayın. Mantıklı yapın. Benim yeteneğim buna yeter mi? Ben yapabilir miyim? Yani ben burada mutlu olacak mıyım? Önemli olan da o açıkçası. Peki iki öğrencinin eğer ki merkezi yerleştirme puanı aynıysa neye bakılacak? Öncelikle OBP'ye bakılacak. OBP ortaokul başarı puanı, diploma notları, daha sonrasında 8, 7, 6 sırasıyla puanlarına, daha sonra özürsüz devamsızlık durumlarına, tercih sırasına ve en sonda yaşı küçük ve büyük olma durumlarına bakılacak sevgili gençler. Ve ikamet adresi merkezi yerleştirmede önemsizdir. Bu da var. Mesela ben A okuluna Yerleştirme yapmak istiyorum. Çok iyi bir okul. Puanım 420, okul 480'le alıyor. Gideyim okulun yanına taşınayım. Yani isterse bahçesine çadır kur. O okul yine seni almaz. Çünkü merkezi yerleştirme puanıyla bir alan okul yerel yerleştirmeye bakmıyor arkadaşlar. Bunu netleştirelim. Merkezi yerleştirme olayı bu. Yerel yerleştirmeye atlayalım hemen. Yerel yerleştirme adrese dayalı. Eğer sınava girdik bir sebeple olsun, sağlık olsun, bu bir sınav, bu bir süreçti. Elbette düşük de almak vardı, yüksek de almak vardı. Önemli olan vicdanın rahat olması. Yani elinden geleni yaptın mı? Sen hocaların dediğine uydun mu? Gerçekten emek verdin mi? Ter akıttın mı? Sıkıntı yok. Bunları yaptıysan zaten bu sınav değil bir sonraki sınavda her türlü kazanacaksın ama eğer vicdanın rahat, sıkıntı yok, puanım düşük oldu. Önemli değil. Yerel yerleştirmede tercih yapacağız. Yerel yerleştirme dediğimiz adrese dayalı yerleştirmedir. Yani Milli Eğitim size, ben şimdi kendi çevremden örnek vereyim. Mesela bu çevrede işte 3 Anadolu Lisesi, 2 İmam Hatip, 10-15 tane Meslek lisesi seçeneği sunuyor bana. Bu seçenek içerisinde 5 tane okulu yazabilirim maksimum. En az bir, en fazla 5. İsterseniz 3 okulda yazabilirsiniz. Ancak burada bazı kıstaslar var. 5 okulu da yazmak isterseniz kendi kayıt alanınızdan ilk 3 okulu kendi kayıt alanınızdan yazmak zorundasınız. 4 ile 5'i artık dışarıdan yazabilirsiniz. Tamam mı? Burası önemli. Ve aynı okul türünden maksimum 3 tane yazabilirsiniz. Mesela siz 5 tercih yapmak istiyorsunuz ve bir Anadolu Lisesi'nde okumak istiyorsunuz. Siz ilk 3 okulu Anadolu Lisesi'ni yazdınız. 4. 5.'yi doldurmak istiyorsanız oraya artık Anadolu yazamayacaksınız. Ya meslek yazacaksınız ya da İmam Hatip yazacaksınız. Ya bunu tam tersi de geçerli. İmam Hatip'te okumak istiyoruz. İlk 3 okulu İmam Hatip yazdık. 4'ü ve 5'i İmam Hatip daha yazamıyorsunuz. Yani tercih listesinde İmam Hatip olsa daha yazamıyorsunuz. Artık oraya Anadolu veya meslek yazmak zorunda kalıyorsunuz. 5 tercih de doldurmak istiyorsanız. O yüzden tercih yaparken şöyle düşünün. Eğer Anadolu'da okumak istiyorsan 5'ini de doldurmak zorunda değilsin. İlk 3 okulu yaz, geç. Ama tabii ki puanın da yetiyorsa. Örnek benim OBP'm 70 ve çevremdeki Anadolu liseleri bitti 98'de alıyor, 93'te alıyor, en alttaki de 75'te alıyor. Yani benim Anadolu'da okuma tercih vereceğim ama boşta kalma ihtimalim var. Burada şuna bakacağız. Yani biz Anadolu Lisesi'nde gerçekten hani acaba alternatif bir meslek lisesi olabilir mi? Bir onu bir araştıracağız, bir deneyeceğiz, bir bakacağız. Yani körü körüne de tercih yapmayacağız arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Yani biraz araştırın. Özellikle kritikte kalan öğrenciler için bir süreç araştırmayla geçsin. Hemen bugün tercih vermek zorunda değilsiniz veya yarın. Bu bir süreç. 24'üne kadar önceden tercih veren kazanmıyor. 20'sinde de yapabilirsiniz tercih ama biraz araştırın. Bakın ailenizin vakti varsa beraber işte meslek liselerinde özellikle şu Anadolu liselerinin programı sabittir ama meslek liselerinde ekrana bakarsın bilişim sistemleri, çocuk işte o bilgisayarcı olmak istiyor öğrenci, hemen yazalım. İyi de acaba şartı ne? Onu 9. sınıfta yazım notlarına mı bakılıyor? Sınıflar kaç kişi? Bunlara bakmak için okullara da ziyaret yapabilirsiniz. Okulları arayabilirsiniz. Yani ya sınav kadar önemli bir şeydir tercih. O yüzden çok da acele karar vermeyin dediğim gibi.
Burada da yerel yerleştirmede sadece OBP'ye bakılacak. LGS puanının hiçbir önemi yok. Çünkü LGS artık isteğe bağlı bir sınav haline geldi. Bakın yıllar önce böyle oldu. Yani şu an için öğrenci LGS'ye girmek istemiyorsa ve LGS puanı girmemişse, LGS puanı yoksa bile yerel yerleştirmede bir okula gidebilecek. O yüzden LGS puanının yerel yerleştirmede adrese dayalı hiçbir önemi yok. Tamam mı? Bunu da aklımıza yazalım. Ve tekrar söylüyorum, her tercihte de aklınızda şu olsun: ben gerçekten bu okulda okuyabilir miyim? Aklıma gelen birkaç bir şey daha var. Onlardan da bahsedeceğim. O da şun, şimdi tercih sonuçları 4'ünde açıklanacak. Daha sonra nakil dediğimiz bir süreç. Nakil dediğimiz ek yerleştirme olarak bilebilirsiniz. Örnek okul 200 kişi alıyor. 190 kişisi doldu, 10 kişi boşluk kaldı. Bunun için tekrar bir nakil süreci başlıyor. Bu nakil sürecinde de yine yerleştirme, ek yerleştirmede faydalanabilirsiniz. Bir okul kazansanız dahi yine yapabilirsiniz. Örnek işte ortalamam 95, 98'de bir okulu yazdım ama olmadı. Ama 95'i kazandım. Nakilde 98'de okul deneyebilir miyim? Evet, deneyebilirsin. Peki olmazsa ilk kazandığım okul iptal olur mu? Olmaz. Bakın kazanılmış hak geri alınmıyor. Eğer ki ilk kazandığınız okul duruyor, kesin kaydınız yapıldı. Nakilde başka bir okulu denediniz, olmadı. İlk kazandığınız okula yine gideceksiniz. Ne zaman ilk kazandığınız okul silinir? İkinci nakilde yazdığınız okul gelirse eğer yukarıdaki, o zaman ilk başta yaptığınız kayıt silinecek. Ve kayıtlar artık otomatik yapılıyor kayıtlar. Yani siz mesela tercih açıklandı, işte bir şey okuluna gittiniz. Bu okula gidip kayıt yaptırmak zorunda değilsiniz. Otomatikte kaydınız yapılabiliyor. Yani tercih döneminde şu var. Kendi kayıt alanınız var, komşu kayıt alanınız ve diğer kayıt alanı diye bölüm var. Burada yerel yerleştirmede önemli olan puan üstünden ziyade öncelikle şu, kendi kayıt alanında olması. Yani bir okul öğrenci alırken önce kendi çevresindeki öğrenciyi alacak. Daha sonrasında dışarıdan öğrenci eğer boşta kontenjanı kalırsa alır. Ve kendi çevresindeki öğrenciyi alırken de ortaokul başarı puanlarına göre bir sıralama yapacak sevgili arkadaşlar. Burada yazılıların önemi gerçekten çıkıyor. Zamanında bunlar anlatılırken yazılıları çok ciddiye almayan arkadaşlar vardı ama şu an yazılılardaki 1 puan 2 puanın bile yerleştirmede çok ciddi bir önemi oluyor açıkçası. Ama sınav bir süreçtir ve bu süreç bir şekilde tamamlandı. Dediğim gibi vicdanımız rahatsa, başımızı yastığa koyduğumuzda rahat uyuyabiliyorsak, biz burada ter akıttıysak ve bu sınav yine olmamışsa sağlık olsun, sıkıntı yok. Elbette o emeklerin karşılığı bir şekilde gelecektir. Benlik şu anlık bu kadar. YouTube'da yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.